Bu dersimizde Scratch üzerinden blok tabanlı kodlamaya giriş yapıyoruz. Scratch programını açmak için Google'a Scratch yazdım ve en üstteki web sayfasını açıyorum. Scratch sayfası gördüğünüz gibi Türkçe. Eğer farklı bir dilde açılırsa sayfanın en alt kısmından dili Türkçe yapmanız gerekli. Scratch'e üye olarak veya üye olmadan oyunlar yapabiliriz. Üye olmak zorunlu değil, ancak üye olduğumuzda yaptığımız oyunlar hesabımıza kolaylıkla kaydediliyor. Eğer üye olmadan oyun yaparsak oyunlarımızı bilgisayarımıza indirip kaydetmemiz gerekli. Üye olmadan yapılan oyunların nasıl bilgisayara indirildiğini sonraki videomuzda açıklayacağım. Şimdi nasıl üye olmamız gerektiğini inceleyelim. Üye olmak için sağ köşedeki Scratch'e katıl butonuna tıklıyorum. İlk olarak kullanıcı adımızı ve şifremizi belirleyeceğiz. Kullanıcı adımızı belirlerken daha önce başkası tarafından alınmamış olması gerekiyor. Ayrıca Türkçe karakterler kullanamıyoruz. Yani Ç, Ş, Ö, Ü gibi harfler yazılamıyor. Kişisel bilgilerimizin güvenliği için soy isim kullanılmamasını öneriyorum. Scratch güvenli bir sayfa olsa da internet üzerine kendi tedbirlerimizi almalıyız. Daha sonra şifremi en az altı karakter şeklinde yazarak bir sonraki aşamaya geçiyorum. Ülke olarak Türkiye'yi seçtim. Daha sonra bizden istenen bilgileri giriyorum. Ve son adımda mail adresimizi yazmamız gerekli. Mail hesabımızı yazmadan üye olamıyoruz. Alttaki sarı butonu tıkladığımızda hesabımız oluşturuluyor ve e-posta hesabımıza gelen maili onayladığımızda Scratch'e üye olma işlemi tamamlanıyor. Daha önce üye olduğum için Scratch ana sayfasına gelerek sağ köşeden hesabıma giriş yapıyorum. Artık kod yazmaya hazırız. Bu videomuzda nasıl üye olunması gerektiğini öğrendik. Diğer Scratch dersimizde oyun yapımına giriş yapacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere.